S9 Grandmaster'mış. Blue o zaman. Ha, chat. Enteresan bir olay. Mid'de Blue kardeşimiz geldi. SAS. Blue'yu severiz. Canımızdır. Bu maçta ona bir yardım edelim. Böyle beraber bir win alalım. Faker'la doğumuz tam gaz devam ediyor. West'te şu anda Diamond 1 olduk. Ama nasıl Diamond 1 olduk? Ana hesabımız zaten bildiğiniz gibi Master. Sıkıntı yok o konuda ama 11 LP gelip 25 LP giderken Diamond 1 olduk. Asıl olay budur zaten. Yani win alalla Diamond 1 olmakta bir şey yok. Artı 11 eksi 25 yaparken Diamond 1 olduk. Yani Karthus bu kadar güçlüyken oynayıp oynayıp lig atlayacağız hep beraber sizlerle. Bol bol YouTube videosunu zaten çektiğimi söyleyeceğim. Yayınlara gelin. Açıklama kısmında yayınlar var. Twitch TV canoskix'te aman diyeyim gelmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Uzun uzun yayınlarımız oluyor günlük. O yüzden şimdilik devam ki Kindred'ın yani çok zor matchup normalde. Kestiğim oluyor evet. Bir ihtimal %50 gibi bir ihtimali kalıyor ama genelde kesiyorlar. Çok güçlü karakterler. Deneyim bir ara şu kartı salmışım oyunu. Salma kanka Brave'ı, geri dön. Ya diyen bir şeyim var. En zor matchup gerçekten. Karthus Kindred matchup'ı. Görüyorsunuz ki üzerimde bir baskı var. Top lane pushlamış, şöyle gördüğünüz gibi push yemişiz. Aynı zamanda şuraya bir yeniden ward geldi. Kindred kardeşimizin bizim red'e gelme ihtimali çok fazla. Gelirse sıkıntı, o yüzden potun birini şimdiden bastım. İkincisini ve Peksimet'i saklıyorum. O gelirse ikisini aynı anda basacağım. Bir anda aldığım can karşısında adam şaşıracak. O yüzden diğer potları kullanmadım. Adam gelmediyse gayet iyi. Üzerimizdeki egzosu gördüğü için korkmuş olabilir. O yüzden şimdilik kafamızı rahatlatalım. İlk gank top gank olabilir. Biraz zor. Faker botta. Faker'a güvenim sonsuz. Bottaki lane'imiz kim bizim? Lucian Galio. Okey. Karşı bota bakalım. İyi. Ya bu maçı kazanmamız lazım. Diamond 1 Elo'da kaç LP gelecek? Onu merak ediyorum. Western Diamond 1 Elo'sunda. Bir de Blue falan geliyor ama kaç LP gelecek acaba? Ya Doğumuz da Master'dan erime hesapta oynuyor zaten. Elo biraz yüksek. Bota gank atmış Kindred. Toteme yakalandık ama geliyorum. En kötü karas alırım bu gankte. W'ni bir harca sen kanka. Q'ları iyi atmadım. Q'ları iyi atsaydım flash'ını alırdık. Ama canını azaltmak, W'sunu almak, Mordekaiser'a lane hakimiyeti sağlamak. Şöyle diyeyim. Farmları aynı adamların. 5-6 farm diff var. Ekstra olarak şöyle bir wave Mordekaiser'ın üzerine geliyor. Ben burada biraz daha vakit kaybederim. Eğer teleport atarsa gider alırım orayı çok rahat bir şekilde. Kafam rahat. Atmazsa da çok fazla bir wave kaçıracak. Kararı kendisi versin kardeşimiz. Bunu aldım ben. Adam tekrar gelecek illaki. Lane'i sonuçta. Aha geldim. Tamam. Bence bunu yapmamız bile ya, bu adamın biraz psikolojisini bozmuştur. Kindred hem mid hem topu falan kesti ama
Merhaba Mülayim abi. Ne haber amorti Kazım?
Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülmedin.
Şimdi chat. Başlangıcımız gayet iyi. Yani iki tane Karasat'ı top lane'den kastık. Kindred iki tane asist, iki tane kill'e katkısı var. Rakibin iki kill'i var. Yani Kindred'dan early game'lik bir sıkıntı yaşamış gibi duruyoruz şu anda. Top lane'i oynadığım için. Ya bence Vlad'ı iyi darladım yani. Vlad'ı iyi darladık. Hem Karasat kasmış olduk bedavadan. Hem de Vlad'ı darlamış olduk. Halleder miyiz? Tabii ki hallederiz. Base atacağım. Bota gank atmayı düşünüyorum. Başlangıcım şimdi göreceğiniz şekilde olacak zaten. Let's go. Kindred'dan daha iyi oynamam lazım bu iş için. Ya ben yanlış atı oynadım, sonuç vermedi. Top lane'de mesela top lane attığım gankler tutsaydı ben de bir o kadar güçlü olacaktım ama şimdilik Kindred diff'i atmış abi, yapacak bir şey yok, helal olsun adama, iyi oynuyor demek ki. Ya da bizimkiler trollüyor. Emin değilim. Bu Drake'i alsak o kadar geride olmamıza rağmen. Top off roll. Top off roll. Ha. Kanka o zaman unlucky olabilir biraz ya. Ben de diyorum o gankler niye başaramadık abi. Şunu alsak çok temiz olacak. Çok gerideyiz. Ya bir adım atmamız lazım bu maçı kazanma adımı. 1v1 adamları keserek olacak gibi değil. Çünkü gank attığımız zaman bir şey çıkmadı top lane'den. Top lane'e bir daha gitmeyiz zaten. Mid'den bir ihtimal bottan. Hadi oğlum oynayın orayı. Hadi oğlum. Helal. Ölme. Helal. Çok işte bu. İşte bu. İşte bu. Maçı kazandıran olay. Çok güzel. Çok güzel. 10 numara. Ultiyi öyle bir timingde attık ki tak. Adamların burnunu kırdık. Çok güzel oldu burası. Silinen klipleri ve yeni silinen tekrar bulabileceğimiz bir yer var mı biliyor musun? Kanka bilmiyorum. Ya Exhaust'um olsaydı ya da Smite'ım olsaydı keserdim de bir canla kaçtı adam chat ya. Yapabileceğim bir şey yok. Ben Karamür'ü şöyle alayım. Güzel. Asist geldi bak. Aşırı worth bu. Aşırı worth oldu. Adam benden 300 gold aldı. Lucian shutdown aldı. Ben asist aldım. 10 numara 5 yıldız. Burası gayet iyi. Gayet iyi. Exhaust'um ya da şeyim olsaydı, Smite'ım olsaydı adamı kesecektim öncelikle. Onu söyleyeyim. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Hadi oğlum oynayın Irelia. Helal. Ah güzel tamam. Diyorsun. Ifrit'ten bahsediyorsun sen. Gayet iyi. Faker, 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 what was that? Faker'ı biliyorsunuz chat. Burada bana kill aldırdı. Bir de ulti attı. Faker. Faker sen ne yapıyorsun ya? Faker. Ben ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok.
Low'u verdik, çok iyi, tamam. Let's go. Ormanda devam. Tam gaz. Bu win'i alalım bakalım kaç DP gelecek, çok merak ediyorum. Özellikle merak ediyorum yani bu win'i. Alırsak. Diamond 1'de kaç DP verecek oyun. Helal. Çok güzel be. Çok güzel. Ya, yapacak bir şey yok. Kill gitti ama Burst'e sokması lazımdı şeyin. Galio'nun çok güzel Burst'e soktu. Q's, A'si ile, düz şey ile, W'si ile tam zıng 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 Burst'ü çaktı. Faker. Faker what was that kanka da çok geri kaldım ben ya. Bu iyi olmadı. Q'yu temiz attık. Q'yu gayet temiz attık. Tam saati belli değil çünkü daha. Uy, oğlum Blue ne oynuyor böyle ya? Blue iyi ha. Sevdim. Pot bastım hızlı koşmak için. Hızlı koşuyorum. O benden daha hızlı koşuyor ama. Ulti atmayacağım Thresh kill için. Ulti atsam bu da ölür, o da ölür chat. Ama ulti basar diye atmıyorum ultiyi. Heh. İzle. Mesela yani. Mesela yani. Ya hiçbir sıkıntı yok o konuda. Daha da iyi yerlere geleceğiz inşallah. Bu adamla birbirimizin beynini okuyoruz ya. Bu Vlad'la birbirimizin beynini okuyor okuyor oynuyoruz bu oyunu. O oraya dodge, ben oraya Q. O oraya dodge, o flash, ben Q. Vlad çok temiz bir oyuncu. Ama ben ondan daha iyiyim tabii. E yok karakterde. E yok, R var. <laughs> Oğlum yok ediyor ya. <laughs> Yok ediyor ama ulti atıyor. Herkes yok oluyor. Bayılıyorum. Bayılıyorum. Ama bu build'i çoğu kişi bilmiyor. Gösteriyoruz işte insanlara bu build'i kanka. Her gün yayın açıyorum günde 6-8 saat. Her gün gösteriyorum bu build'i. Win alıyor. Sadece win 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 win. Oy <laughs> Faker sen ne yapıyorsun? Ah. Adam ölmedi ya. MR mı kasmış o, ölmüyor bir de adam bir yandan da. Kaptan vermek istemiyorum kanka.
<laughs> O ne oğlum? O ne oğlum? Köpek ölüşü yaptı adamın. <laughs> Tak tak. Adamın kafasını indirdik ama. <laughs> İyi iyi. Avans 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 avans. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Avans sadece. Bak 16 olduk geliyor. 16 olduk geliyor. İlk bir ilki başardık. İlk defa bunu yaptık işte. Denemedik demeyiz. Görüyorsun. Ha, Blue. Blue ne yapıyorsun Blue? Bak ayıp oluyor. Ultimi öldür şu anda hepsi. Bir ulti denemesi yapmak istiyorum ya, dur. Bir ulti denemesi yapmak istiyorum. Kesinlikle full canlara bir ulti denemesi yapmak istiyorum. Bir de Rabadon alsaydım neyse de. Yani Westmaster öyle da ulti denemesiyle killere bakacağım. O öldü zaten de. Ya ben Kinder'ın canını merak ediyordum ya. Nerede lan bunlar? Göremedim adamın nerede olduğunu. Aa, KDA bozdu Pezo ya. KDA bozduk. Neyse olsun. Olsun. Bu ölümde YouTube tayfa gelsin. YouTube tayfa bak. Her gün yayındayız kardeşim. Yayınlara gelir misin? Bak yayında insanlar izliyor burada. Sizi bekliyor. Siz gelmiyorsunuz. Yayınlara gelin. Açıklamada var. Twitch TV canoski XD. Tak Faker'a bir honor. Al Faker. Helal hoş olsun. Blue kardeşimize buradan. Ve 13 LP. İşte o ne o LP. 13 LP. Yes. Yes. İşte bu. LP artmaya başladı. 33 plaka. Mersin İçel. Abi Mersin İçel. Seviyorum hepinizi. Canımsınız. Yayına gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Tak. Yayını kapattık.